Sayın Okul Müdürümüz, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili öğrenciler. Bugün burada mezuniyet törenimiz için bir araya geldik. Bu anlamlı günde burada bulunmakta, bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün bir döneme veda edeceğiz ama aynı zamanda yeni başlangıçlara da adım atacağız. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mahir Sarıçayır'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sizlerden emanet olarak aldığımız değerli yavrularınızı bilgili, görgülü, istediğini bilen, sorgulayan, cesur, ülkesini ve insanlarını seven bireyler olarak sizlere emanet etmenin mutluluğunu aynı zamanda da ayrılacak olmanın verdiği hüznü yaşıyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu an okulun içindesiniz. Başlangıçlar güzeldir, vedalar zor. Hayatınız boyunca önünüze bir sürü engel çıkacak. Bocalayacak, zorlanacaksınız. Ancak asla yılmayacaksınız. Başarılı olmak adına dik duracaksınız ve mücadele edeceksiniz. Nice güzel başarılara imza atmanız dileğiyle yolunuz, bahtınız açık olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüze teşekkür ederiz.
Alkışlarla dört E sınıf öğretmeni Necla Çay'ı sahneye davet ediyorum. İsmi okunan öğrencimizi sınıf öğretmeninden diplomasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Eymen Efe Can, Mina Öztekin, Zeynep Mina İnce, Muhammed Ali Yaşar, Nafiye Efe, Ziyan Öztürk, Irmak İlhan, Miraç Baran Sümer, Eyüp Ararat, Arin Araz, Pelin Öngören, Rüzgar Efe Ercan, Azra Akbaba, Ümre Duman, Muhammed Ali Tekin, Muhammed Hop Lakbiri, Emir Görkem Erdoğan, Sıla Soydan. Diplomaları vermeye başlayacak Eymen Efe, gel öğretmenin yanına başlayalım. Küçük çocukları sahne önünden alalım. Küçük çocuklarımızı sahne önünden alalım. Küçük çocuklarımızı sahne önünden alalım.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir Gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen.
Şimdi toplu bir fotoğraf çekimi yapalım. Necla Hocam, sizi öğrencilerin ortasına alayım. Çocukların da diplomaları bir kontrol edeyim.
Nam K G Game start.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere sözü sınıf öğretmenimiz Necla Çay'a bırakıyorum.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Sayın Müdürüm, değerli velilerim, sevgili öğrencilerim, hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Sizlerle geçirdiğim bu yıl çok anlamlıydı. Evet, kısaydı fakat dolu dolu geçti. Çok güzel anılar biriktirdik. İyi ki yollarımız kesişmiş, iyi ki tanışmışız. Bugün burada minik adımlarla başladığınız ilkokul yolculuğun sonuna geldik. Sizlerle büyürken sadece bilgi değil, sevgi, sorumluluk, dayanışma öğrendiniz. Artık mezun oluyorsunuz. Bu son değil, yeni başlangıçların adımı. Hepinize parlak bir gelecek, mutlu günler diliyorum. Sevgili veliler, bu süreçte çocukların yanınızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir dönem başlarken kalbinizin sesini dinlemeyi ve her zaman iyilikten yana olmayı unutmayın. Yolunuz açık, şansınız bol olsun çocuklar. Benden yana hakkım helal olsun, siz de hakkınızı helal edin.
Konuşmasından dolayı Necla Çay öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Şimdi dört D sınıfının pasta kesimi gerçekleşecektir. Ha. Biraz geriye çıkalım, volkanlardan alev üzerimize sıçramasın. Özellikle çocukları geriye alalım.
Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede?
Makas kesmiyor galiba.
Kalkmam için yerden, sebebim nerede?
Olacak olacak, az kaldı.
Bitti derken her şey yeniden gitti derken sabrettim.
Necla Hocam makas kesmiyor.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey yeniden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim derken hiç umudum kalmamış.
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bir, iki, öğretmenin soluna geç. Tut bıçaktan bak karşıya.
Benim madem yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bekle, bekle, bekle.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Tamam, dön geri, dön.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu,
Tamamdır, şurayı açalım, ablalar rahat geçiş yapsın.
Kömüre de dert tasa sığmıyor.
Şimdi dört D sınıfı mezuniyet yeminini edecek, ardından geri sayımla keplerini atacaklar.
Evet, hazır mıyız? Evet! Okulda sevgiyi,
Okulda sevgiyi, saygıyı,
saygıyı, paylaşmayı öğrendik.
Paylaşmayı öğrendik.
Başarıyı, başarıyı, başarmak için, çaba göstermeyi öğrendik.
başarıyı, başarmak için Çaba göstermeyi öğrendik.
Bizler büyüdükçe,
Bizler büyüdükçe,
Atatürk'ün izinde,
Atatürk'ün izinde,
Cumhuriyet'in bekçileri olacağız.
Cumhuriyet'in bekçileri olacağız.
Hiçbir zorluk karşısında,
Hiçbir zorluk karşısında,
yılmayacağımıza,
yılmayacağımıza,
doğruluk ve dürüstlükten,
doğruluk ve dürüstlükten,
ayrılmayacağımıza,
ayrılmayacağımıza,
ant içeriz.
Ant içeriz.
Yok, hayır. Ben mi sayıyorum? Evet. Başlayayım mı? On, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hep en güzel günlerimiz geçmişteler. Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha gider. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibi esiyor. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Gülüyor bir de ateş ediyor gibi, dayanamıyorum ah içim eriyor. Havalar bile nasıl değişiyor, nasıl da cilveli saçlarını savuruyor.
Şimdi dört D sınıfını alkışlarla fotoğraf alanına uğurluyoruz. Tabii ki de bunun için kırmızı halımızın boş olması ve şu yakışıklının orada kalkması gerekiyor.
Gidiyorum yolcu et, unutacağız elbet. Bu şehir, bu sonbahar artık sana emanet. Gidiyorum Borcu et, unutacağız elbet o günler, o ilkbahar.